Arkadaşlar merhaba. Birkaç yıl önce Şirin Bebeğin ayakkabısında iğne ile bir işleme yöntemi denemiştim. Ve o görseldeki ayakkabılar çok kez sorulmuştu. Nasıl yaptığıma dair bilgi istenmişti benden takipçilerim tarafından. Şimdi onu nasıl yaptığımı paylaşmak istedim. Ayakkabı yapımına başlayalım. Daha önce ayakkabı yapımını paylaşmıştım ama burada küçük bir detay var sadece farklı olan, ama ben tamamen yine de ayakkabıyı örmek istedim. 7 zincir çektim arkadaşlar. İkinci zincirden itibaren sık iğnelerimi yapmaya başladım. İlk sırada 12 sık iğnem olacaktı. Evet, dediğim gibi daha önce yapımını paylaştığım için şu an çok fazla detaya girmeyeceğim. Yeni yapacak olan arkadaşlar belki ilk tarifte yararlanabilirler. Evet, tur attım, döndüm zincirimin etrafını. Şimdi ilmek kaydırmayla birleştirdim. Şimdi ayakkabımın ön ve arkasına gelen yüzünde üçer tane artırma yapacağım arkadaşlar. 12 sık iğnem bu sıranın sonunda 18 sık iğne olmuş olacak. 3 önden 3 arkadan 6 arttırdığımda 18'e ulaşacağım. Evet, şimdi burada bakıyorum ayakkabımın ön kısmındayım. Hemen arttırmalarımı yapıyorum. İkinci arttırmam bu. Ayakkabının tam önüne gelmeli. Üçüncü arttırmamı da yaptım. Şimdi yan kısımları sık iğne olarak örüyorum. İlk arttırmamı başlangıçta yapmıştım. Şimdi burada iki arttırma yapmam gerekiyor arka kısımda. Evet, yaptım ve ilmek kaydırmayla birleştirdim. Şu an 18 tane sık iğnem var. Üçüncü sıraya geçiyorum. Yine ön ve arkada arkadaşlar üçer tane arttırma yapacağım. Ama bu arttırmaların arasına bir sık iğne koyacağım arkadaşlar. İkinci sırada peş peşe yapmıştım ama şimdi üçüncü sıradayım. Aralarına bir sık iğne koyarak yapacağım. Burada mantıken ilerlemeyi daha doğru buluyorum ben açıkçası. Bakın, ayakkabının ortasını elimle belirledim. Belirledikten sonra bir arttır, bir sık iğne. Bir arttır. İşte buradaki arttır tam orta noktaya gelmeli. Bir sık iğne, bir arttır. Evet. Son artırmamı da yaptım. Şimdi ön kısmını bitirmiş oldum. Aynı işlemi arka tarafta da yapıyorum arkadaşlar.
Evet, şu an 24 tane sık iğnem oldu arkadaşlar. Taban kısmını bitirdim. Şimdi burada iki zincir çekerek bakın elimde tabanı katlayarak arkadan bu şekilde batıp tekli trabzan, yani yarım trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine ip alıp bir defa da tüm ilmekleri tığımdan geçiriyorum. Normalde tarifte düz bir şekilde örmeye devam ediyorduk. Sık iğne olarak örüyorduk. Ama burada tabanla üst kısmı ayıracak olan bu yöntemi kullanıyorum. Daha üç boyutlu bir görüntü kazandırıyor arkadaşlar. O açıdan daha hoş gözüküyor. Tabii bebek tarifini ilk paylaştığım yıllarda benim için kolay örülebilir olması, yani örgü bilmeyen, amigurumiye yeni başlamış arkadaşların da kolayca örebilmesi adına kullanışlı bir tarif yaratmaya çalışmıştım. Ona dikkat ettiğim için de bazı yöntemleri es geçmiştim. Yani video gerekli yerlerde olabilirdi tabii, o dönem yazılı paylaştığım için tarifi. Bu tür yöntemleri anlatmak yazılı olarak daha zor olacağı için. Evet, tüm sırayı bu şekilde bitiriyorum. Sıramı bitirdim. İlmek kaydırmayla yine birleştirdim. 90 derece bir açıda tabanla üst kısım birbirinden ayrılmış oldu. Herhangi bir artırma eksiltme yapmadan iki sıra boyunca 24 sık iğne olarak örelim. Ben burada 3 sıra boyunca ördüm. Ayakkabımı biraz daha yüksek tutmak istedim ama normalde 2 sıra yeterli, bunu bilin. Tercihe bağlı. Renkli ipime geçiyorum. Renkli ipimle beraber bu şekilde tabana geçirerek bakın CC yöntemi, yani ilmek kaydırma yapıyorum. Tüm sıra boyunca bu şekilde tabanda ilerleyeceğim. Bunu yaparken neye dikkat etmeliyiz? Çok fazla sıkmamaya dikkat etmeliyiz. Oluşturduğumuz ilmeklerin uzunluğu tabandaki ilmeklere denk gelmeli arkadaşlar. Esneklik bakımından daha sıkı olursa eğer toplama yapar. Buna dikkat etmenizde fayda var. Yani elinizi biraz bol tutun bu kısımda. Evet, tüm sırayı bu şekilde ilmek kaydırma olarak bitirdik. Sonuna geldim.
İpimi kesiyorum. Bu aşamada ipimi içeride gizlemek çok kolay. Bakın çıkardım ipimi. Şurada oluşan zincir görüntüsünü bozmamak için ben diğer ilmeğin içinden, ilk başladığım ilmeğin içinden bitiş ipimi geçiriyorum, içeri alıyorum. Bir de başlangıç ipim vardı bakın dışarıda. Onu da şimdi tığımla beraber içeri aldım. İki ayrı noktadan içeri almış oldum onları. Şimdi burada düğüm yapıp saklayabilirim. Evet, şimdi bebeğimin çorabı için beyaz ipimi arkadan geçiriyorum ve ilmeklerin arka yüzündeki kısma batarak, yani bloğ yöntemi diyoruz biz buna. Bu şekilde sık iğne örmeye devam ediyorum. Şimdi bu aşamada önde 6 tane eksiltme yapacağız arkadaşlar. Ben bunu yaparken her zaman ayakkabı tabanında çektiğim zincir, bakın böyle katlıyorum. Ve ön ortadan başlayarak sayıyorum. 2, 4, 6. 6 ilmeğim olacak önde. 6 ilmek olana kadar sık iğne yapmaya devam edeceğim. Evet, şimdi 6 ilmeğim kaldı orta noktaya. O zaman demek ki eksiltmelere başlayabilirim. İkinci eksiltmemi yaptım. Üçüncü eksiltmemi yaptım. Dördüncü eksiltmemi yaptım. Eksiltmeleri yaparken de öndeki ilmeklere batmıyoruz arkadaşlar. Yine arkadaki ilmeklerle yapıyoruz bunu. Evet, son eksiltmemi de yaptım. İlmek kaydırmayla arkada birleştirdim. Ve yine sık iğne ile çorapta ikinci sırama başlıyorum. Bu defa önde 3 ilmek azaltacağım arkadaşlar. Daha önceki tarifle herhangi bir değişiklik yok bu kısımlarda. Evet, şimdi bu defa da sayıyorum. Bana görünen 3 ilmek olacak. Orta noktamı belirledikten sonra aslında bir önceki sırada yapmış olduğum eksiltmelerde bana ipucu veriyor. Tam olarak yine onların üzerindeki ilmekleri eksiltmiş olacağım arkadaşlar. İlk eksiltmemi, azaltmamı yaptım. Şimdi ikinciyi yapıyorum.
Üçüncü ve son eksiltmemi yaptım. Şimdi sık iğne yaparak devam ediyorum. Evet, çorapta 15 sık iğneye gelmiştik arkadaşlar. Artık herhangi bir arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örmeye devam ediyoruz. 4 sıra boyunca 15 sık iğne olarak öreceğiz ve 5. sırada da çorap fırfırımızı yapıp bitireceğiz. Bu aşamada artık ayakkabımızın içine elyaf doldurabiliriz. Daha önce de hep belirttiğim gibi elyafı orantılı bir şekilde doldurmak benim için oyuncak yapımında çok önemli bir detay. Şimdi ben ayakkabıyı bitirdim. Çorap fırfırı vesaire daha önce paylaştığım için geçtim arkadaşlar. İğne ile yaptığım kısmı sizlere göstermek istiyorum. İğneme ipimi geçirdim. Bakın arkadan ilmeklerimin üzerinden bu şekilde bir geriden bir ileriye batarak, bakın bir geriden battım, bir ileriden çıktım. Bu şekilde ilerliyorum. Ardı sıra tekniği diyebiliyorum ben. Bir dönem nakışla da çok uğraştım. Nakış yapmayı da çok severim açıkçası. O dönemler böyle kendimce deneyerek bulduğum bir şeydi. Bu kadar isteneceğini düşünmemiştim ama çok fazla mesaj aldım bunu paylaşmam yönünde. Çok basit bir teknik aslında bu şekilde. Evet. Bu şekilde tüm sırayı arkadaşlar geçeceğiz. Ta ki ayakkabımızın ön kısmında bir bağcık yapacağız. Şimdi oraya gelince tekrar söyleyeceğim. Şu an ilerliyorum hiçbir ilmeği atlamadan. Ayakkabının son sırasının üstünden geçiyoruz bu zinciri bakın. Evet, şimdi burada sayıyorum. Ayakkabımın orta noktasını bir bulayım öncelikle. Bakın buldum. Ayakkabımın orta noktasından itibaren 6 ilmek saydım. 6 ilmek ilerlemeliyim. Çünkü ortada aynen diğer tarifte de verdiğim gibi ortada 13 tane ilmeğimiz olacaktı ayakkabı bağcığını yaparken. Şimdi sayıyorum. Bakın orta noktadan itibaren 2, 4, 6. Evet, gelmişim 7. ilmeğin üzerinden iğnemi geçirdim. Şimdi ayakkabı bağcığını yapıyorum. Evet. Şimdi 13 tane olmalı. Bakın orta nokta burası. Onun da sağında 6 ilmek atlamalıyım. 7. ilmekten çıkmalıyım. Evet, 7. ilmekten iğnemi çıkardım.
Ortada şu an tam 13 tane ilmek görünüyor. Şimdi bu ipimin üzerine iğnemi bu şekilde 3-4 defa doluyorum. İnce bir zincir görüntüsü elde edebilmek için arkadaşlar. Bakın doladım. Bağcığım bitti. Çok kolay, pratik gördüğünüz gibi. Şimdi iğnemle tekrar kaldığım yerden ardı sıra dikiş tekniğimi yapmaya devam ediyorum. Son ilmeğim kaldı. Hiç boşluk kalmasın bu çizgi görüntüde. Dikkat edelim ona. Evet, bakın hiç boşluk kalmayacak şekilde ben bitirdim işlemimi. Şimdi kestim. Sıra geldi artık düğüm yapıp gizlemeye. Bakın bir sıra altından iki ipimi birlikte çıkardım. Bir sıra altından çıkardım. Şimdi bu ipleri birbirine düğüm yapacağım. Ardından da içeriye itip gizleyeceğim. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Bundan sonraki paylaşımlarda da bu şekilde devam edeceğim inşallah. Beğenileriniz ve yorumlarınız güç veriyor. Unutmayın. Görüşmek üzere.